Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik olmayan bir bal kabağı tatlısı yapacağız. Çocukken annemin sık sık bize yapıp bizim de çok severek yediğimiz bir tatlı. Hadi başlayalım. Klasik bal kabağı tatlısında bu dış kısmındaki yeşil alanı bırakılıyor. Çünkü dağılmasını istemiyoruz kabak dilimlerinin ama biz bu tatlıyı yaptıktan sonra rondodan geçireceğimiz için o yüzden alabildiğimiz kadar yeşil kısımlarını alıyoruz ve böyle kalın parçalar halinde dilimleyeceğim. Şimdi ona lezzet vermesi için böyle portakal kabukları kullanacağım, tarçın kullanacağım. O yüzden bu portakalların beyaz kısımlarını almadan, hatta şuralarını şu şekilde dış kabuklarını kullanacağım. Çok şu beyaz bölümlere girmeyeceğiz ki acılık katmasın tatlımıza. Kabakların hazırlık aşaması bu kadar basit. Tencereye alıyorum. Burada da şöyle bir şeye dikkat edebilirsiniz. Benim bu tencerem fırına girebiliyor. İster fırına girebilen bir tencereye yerleştirip, çünkü piştikten sonra fırınlayacağız. Ya da normal bir tencerede yapıp sonra bir tepsiye dökebilirsiniz. Önce dilimlediğim kabakları yerleştiriyorum. Üzerine şeker ekleyeceğim. Sonuncu şekeri de ekliyorum. Şimdi lezzet vermesi için portakal kabuklarını üzerine ekliyorum. Tarçın da ekleyeceğim. Sonra tarçınları alacağım. O yüzden böyle bütün tarçın bırakıyorum. Bu aşamada içerisine anason da ekleyebilirsiniz. Amacımız bu tatlıya lezzet vermek. Şimdi en son suyunu ekliyorum. Ve ocağa alıyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Orta ateşte kabaklarımız yumuşayana kadar pişecek. Burada kolaylığı, bir riski yok bunun. Çünkü normal klasik kabak tatlılarında kabağın dışının bir tık diri, içinin de yumuşacık olması gerekiyor. Bunda öyle bir sorun yok çünkü rondodan geçireceğiz. O yüzden rahatlıkla pişirebilirsiniz.
Şimdi kabakların pişip pişmediğine bakalım. Böyle bir çatal yardımıyla bu şekilde içine giriyorsa zaten hepsi pişmişler. Zaten suyunu çekti, balı tam kıvamını aldı. Tam bu aşamada 200 derecede önceden ısıtılmış fırınıma koyacağım ve üzerleri kızarana kadar biraz daha pişireceğim. Kabaklarımız fırında kızarırken krem şantileri hazırlayalım. 2 paket krem şantiye bir bardak süt koyacağım. Biraz yoğun bir krem şanti elde edeceğim. Bu tatlıda krem şanti kullanmamızdaki amaç bal kabağının çok yoğun bir tadı olduğu için, fazla tatlı olduğu için onu dengelemesini istiyoruz. Şöyle önce birazcık karıştırıp şöyle kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Böyle bayağı katı bir krem şanti elde ettik. Krem şantimiz de hazır. Kabaklarımız da fırında kızardı. Şimdi onları alalım. Böyle üstü kızarmış, karamelize olmuş kabaklarımızı bir kaba alacağım. Böyle el blenderıyla onları ezeceğim. Burada yapmamamın amacı bir, bu tarçınları istemiyoruz. İki, portakal kabuklarından da ayıracağım. Yeterince aromasını verdi çünkü. Kabaklarımızın hepsini aldım. Böyle. Şimdi böyle el blenderı yardımıyla onları ezeceğim. Bütün kabakların ezildiğinden emin olana kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Şimdi o birazcık soğuyana kadar ben ikisini de sıkma poşetlerine koyacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu annem yaptığı dönemde borcama bir kat krem şanti, bir kat bal kabağı tatlısını, bir kat yine krem şanti şeklinde böyle borcama dizerdi. Soğuduktan sonra dilimleyip verirdi. Tabii ki ben böyle kalmayacağım. Yine onu süsleyeceğim. Yani burada eğer vaktiniz yoksa bu şekilde de sunabilirsiniz. Ama eğer vaktiniz varsa onları böyle sıkma poşetlerine alıp çok daha güzel bir sunum hazırlayabilirsiniz.
Böyle yıldız uçlar kullanacağım duyu olarak. Sonra böyle bir derin kabın içerisine yerleştirip şu şekilde açarsanız içini doldurmanız çok daha kolay olacak. Şimdi ilk olarak krem şantiyi koyacağım ki o arada kabağım biraz soğusun. Sonra bunu bu şekilde biraz sallayıp alt kısmı iteceğim. Ucunu kesmiyoruz çünkü dondurucuda bir 5 dakika bekleteceğiz. İkisi de soğusun ki sıkarken rahat şekil verebilelim. Bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi kabağı hazırlayacağım. Yine aynı işlemi yapacağım. Duyuyu içine yerleştiriyoruz ama ucunu sakın kesmeyin. Yine kabın içine yerleştirip bu şekilde açıyoruz. Kabak sıcak olduğu için daha akışkan. O yüzden soğuması gerekiyor. Hatta işte birazcık dondurucuda onu bekleteceğim. Çok güzel bir koku geliyor. Bol kabak, portakal ve tarçının uyumu inanılmaz güzel şu an. Şimdi ikisini de biraz dondurucuda bekleteceğim. Sonra süslemeye başlayacağız. İşin en güzel kısmına geldik. Şimdi süsleyeceğiz. Önce bu sıkma poşetlerimizin ucunu duyunun büyüklüğüne göre keselim. Biraz daha keseceğim. Çünkü tırtıllı olduğu için. Evet. Şimdi diğerini de aynı şekilde kesip. İlk krem şantiden başlayacağım. Şöyle en alt katına çok az biraz böyle krem şanti koyacağım. Üzerlerine bal kabağını ekleyeceğim. Böyle kenarlarına doğru.
Aynı işlemi krem şanti ile devam edeceğim. Ben böyle aynı tatlılarımı farklı sunumlarda sunmayı çok seviyorum. Her seferinde sunumlarını değiştiriyorum. Bazen bunu tek bir parça halinde büyük bir kaba aynı bu şekilde süslüyorum. Tek tek servis ediyorum. Son katını ekliyorum hepsine. Bu kısmını şöyle döndürüp içerisindeki malzemeyi sıkıştırırsanız ve şuradaki elinizle şurayı tutarsanız çok daha rahat sıkabilirsiniz. Son rötuşlarımızı yapıyoruz. Aralarına krem şanti sıkıyoruz. Ve bitti. Üzerine böyle kavrulmuş fındık ekliyorum. Bu çok önemli. Çünkü fındık yağını veriyor kavrulduğunda. Tüm kuru yemişler için geçerli. Daha lezzetli oluyor. Ve ben şu an servis edeceğim için fındığını serptim. Ama siz servis edeceğiniz zaman fındığı ekleyin. Çünkü kabakla birleşince fındıklarda yumuşama oluyor. Bir de böyle hazırladıktan sonra dolapta en az 2-3 saat bekletirseniz servis etmeden çok daha lezzetli olur. Süslü bal kabağı tatlısı videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.